Beraber yaptılar.
Bunu mu?
Tasarlamasını arkadaş yaptı. Diğer taşları arkadaşları yerleştirdi.
Beyaza boyadım, bulut yaptım. Bunlar da yıldız. Bu da ağaç. Bu da ev.
İstiyorum. Ben de bir çevreci olarak ben sizi var ya hepinizi öpüyorum.
Sıra sıra istiyorsanız çok terlemeden şey yapalım. Evet.
Ne kadarlık küçük paket var buraya?
Al bakalım, alayım ben istiyorsan gene.
Hadi hep beraber.
Tut. Enberke Oradan değil.
Tutun evet.
Olur olur, oradan da olur arkadaşlar. Çok güzel. Evet.
Ha. İndirin indirin. Süpersiniz ya.
Harika. Efendim.
At bu tarafa doğru.
Güzel yerden.
Merhaba, benim adım Efe İnam. Çöpleri topladık. Bu çöpler doğaya zararlı olduğu için çok kötü oldu ve yüzler yıllar boyunca kalacaktı. Bu yüzden arkadaşlarımla birlikte bu çöpleri topladık.
Benim adım Derin Deniz. Bugün çiçek göndermişlerdi bize. O yüzden bir fidan diktik. Hem çöpleri topladık ormanda geziye gittiğimizde, hem de buradaki fidanı dikmiştik. Ormandaki çöpleri topladık.
Merhaba, benim adım Öykü Nisa Açar. Biz birkaç hafta önce bir geziye gitmiştik ve orada çöp topladık. Bu çöplerin bayağı kaldığı için ormanlarımızı çok fazla kirletiyordu. Hayvanlarımız çok fazla zarar görüyordu ve biz de orada taş topladık ve bununla ilgili bir etkinlik yaptık. Bir de bize zeytin ağacı göndermişlerdi. Onu da hep beraber arkadaşlarımızla diktik ve suladık.
Bugün Selimiye Şükrü Tugay İlköğretim Okulu'ndayız. Okulumuzun 3A sınıfı öğrencileri geçtiğimiz günlerde bir orman temizliği gerçekleştirmişler. Bunu da biz sosyal medyadan öğrendik ve öğrenci arkadaşlarımızın yanına bir teşekkür için geldik. Kendileriyle bugün fidan diktik, bir zeytin fidanı diktik değil mi çocuklar? Güzel bir etkinlik oldu. Çocuklar adına ben başta okul müdürümüze, sonra öğretmen Hülya Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Peynir.